Beni videoya çekmeye gelen Eşantiyon abiye teşekkür ederim. Emrecan Kahraman kardeşimiz videoya teşekkür ederim. Ocak ayında yayınlanacak. Eşantiyon abi zaten çoktan yayınlandı, bilenler biliyordur videomu. Eşantiyon abi. İşte uçak hani böyle rüyamda helikopter işte gördüğün zaman dört yüz üzeri dört beş üzeri deprem oluyor falan. Sonra aynı zamanda işte Deli Yaşlı altı yedi üzeri deprem oluyor falan görmüşsünüzdür. Allah'ım inşallah ben rüyamda dört beş helikopter görmeyeyim. Aynı zamanda yaşlı için görmeyeyim. Eşantiyon abi de videomu izleyebilirsiniz. Hatta videoda diyorum herkes bir hayvana benzetiyorum. İçgüdülerim çok kuvvetli diye söylüyorum. Ve büyük afetleri biliyorum diye söylüyorum. Ee, sonrasında buradan Eşantiyon kardeşime, Eşantiyon abime çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsın Eşantiyon Ramazan abi. Seni çok seviyorum. Beni video çekmeye geldin. İyi ki varsın bir tanecik abi. Buradan Emrecan Kahraman kardeşime çok teşekkür ederim. İyi ki varsın, beni video çekti. İnşallah o da Ocak ayında yayınlanacak. En kötü ihtimal video yayınlanmazsa dedi ben sana göndereyim. Kendi şartlandırma dedi. Evet. Sonrasında Testo Taylan kardeşim. Testo Taylan kardeşim. Duy artık sesimi Testo Taylan kardeşim. Herkes video çekmeye geldi. Bir tek sen gelmedin Testo Taylan kardeşim. Ayıp ediyorsun Testo Taylan kardeşim. Sen de gel Testo Taylan kardeşim. Sen de beni videoya çek Testo Taylan kardeşim. Bütün herkese video çektirdim. Bir tek ben kaldım. Ben de popüler olmak istiyorum. Duy sesimi Testo Taylan kardeşim. Artık beni de test video çek be Testo Taylan kardeşim. Ya artık rica ediyorum Testo Taylan kardeşim. Kırma beni Testo Taylan kardeşim. Beni videoya al Testo Taylan kardeşim. Testo Taylan kardeşim. Duy sesimi Testo Taylan kardeşim. Testo Taylan kardeşim. Duy sesimi, beni ziyarete gel Testo Taylan kardeşim. Senden özellikle rica ediyorum. Testo Taylan kardeşim, Allah rızası için gel. Beni kırma Testo Taylan kardeşim. Bu kadar rızanın üzerine artık gel Testo Taylan kardeşim. Allah'ım dünyanın en popüler, en şöhret, en güzel iki hafta, on, bir iki hafta için olmamı nasip eyle Allah'ım. Allah'ım Testo Taylan kardeşim ziyarete gelsin Allah'ım. Testo Taylan kardeşim sesimi duysun Allah'ım. Ne olur Allah'ım Testo Taylan kardeşim beni ziyarete gelsin. Herkes geldi, Testo Taylan kardeşim de gelsin. Artık herkesten buradan izleyenlerden, herkesten rica ediyorum. Testo Taylan kardeşim beni ziyarete gelsin. Herkese geldi. Kadıköy Boğası'nı, şunu bunu herkese geldi. Bir tek beni gelmedin Testo Taylan kardeşim. Reis lütfen Testo Taylan reis. Kardeşim abim ne diyeyim ben sana da gelmen için. Nasıl ricada bulunayım, ne yapmam gerekiyor anlayamadım ki. Testo Taylan kardeşim. Beni ziyarete gel Testo Taylan kardeşim. Artık senden özellikle rica ediyorum. Testo Taylan kardeşim. Beni ziyarete gel. Artık gelme. Herkes geliyor. Testo Taylan kardeşim. Bir tek kim kaldı gelmeyen Testo Taylan kardeşim? Bir tek sen geldin gelmeyen beni ziyarete Testo Taylan kardeşim. Sen de beni ziyarete gel Testo Taylan kardeşim. Ey duy sesimi Testo Taylan kardeşim. Duy artık. Herkese geldin Kadıköy Boğası'na, Mustafa kardeşimize. Beni de ziyarete gel Testo Taylan kardeşim. Beni de gel Testo Taylan kardeşim. Duy sesimi ey Testo Taylan kardeşim. Duy artık bu Testo Taylan kardeşim, beni ziyarete gel. Bu kadar zor değil Testo Taylan kardeşim. Beni ziyarete gel Testo Taylan kardeşim. Fenomen Furkan Berberoğlu ziyarete gel Testo Taylan kardeşim. Artık Testo Taylan kardeşim, sen de beni ziyarete gel lütfen Testo Taylan kardeşim. Bu kadar zor. Ey Testo Taylan kardeşim, duy sesimi. Duy. Emrecan Kahraman kardeşim video çektirmeye geldi. Eşantiyon abi geldi. Bir tek kim kaldı geriye? Testo Taylan en ünlü olaraktan sen kaldın. Asıl seninle video çektirsem o zaman çok büyük bir patlama olur. Beni ziyarete gel. Testo Taylan kardeşim. Senden özellikle rica ediyorum Testo Taylan kardeşim.